Malumunuz bazen tohumlar ekilir, sonra yeşerir, büyür, gelişir, meyvesi alınmaya e, başlanır. İşte o dönemin yaşandığı bir süreçteyiz. Malumunuz Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi de bu projelerden bir tanesi. Benim iş başına geldiğim dönemde projeyi bizim ekibimizin çizdiğini, daha sonraki süreçte her yere yapılan millet bahçeleri olduğunu gördükçe, duydukça neden bizim de Ankara imkanlarını kullanarak Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle böyle bir projeye destek almadığımızı değerlendirerek yola çıktık ve talimatlar verildi. O dönemki bakanımıza, daha sonra Mehmet Özhaseki Bakanımıza, daha sonra Hulusi Paşa'mıza, kıymetli askeri erkanımıza, her birine buranın hayata geçmesi bağlamında verdikleri desteklerden dolayı da özellikle teşekkür ediyorum. Talimat gereği TOKİ ile işbirliği halinde Kayseri Büyükşehir Belediyesi burayı hayata geçirdi. Elbette TOKİ'nin yaptıklarının yanında Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin de yaptığı, burada biraz sonra gezerken göreceğiniz epeyce proje olduğunu, bunların içerisinde Mutfak Sanatları Merkezi, bunların içerisinde kütüphane, bunların içerisinde Mimar Sinan Kent Müzesi başta olmak üzere önemli projelerin de yine yüzde yetmişlere gelip tamamlanma aşamasında olduğunu gözlemleyeceğiz. Hatırlarsanız yaklaşık iki hafta önce burası Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümüne gelen günlerde üç gün süreyle gastronomi günleri adı altında o etkinliklerle birlikte halkımızla buluştu. Gerçekten çok büyük kabul gördü. Gerçekten adeta özellikle hafta sonları doldu, taştı. Hatta bir miktarda trafiğimiz sabote oldu. Daha sonraki süreçte de yine aynı şekilde buralar doluyor, taşıyor ve çok şükür iyi bir noktaya doğru gidiyor. Gezeceğimiz yerlerde göreceklerimizi ben burada paylaşmıyorum. Aklınıza hangi etkinlik gelirse her birisi var. Ancak yeme içme mekanlarıyla ilgili gerekli çalışmalar yapıldı, anlaşmalar yapıldı. Onlar projelendiriyor ve bir kısmı yapıyor, bir kısmı da e, bu projelerini hayata geçirmek için e, gayret gösteriyor. Bir sıkıntımız yok. Bu arada e, büfelerimiz var. Onlarla ilgili de büfe e, ihaleden alan kardeşlerimiz de gerekli çalışmalar yapıyorlar. E, bu hizmetlerden yararlanacaklar. Ben e, sözlerimi bu anlamda daha fazla uzatmadan emeğe geçenlere her birine ayrı teşekkür ediyorum. Bu bulunduğumuz mekanda Kayseri Mutfağı adı altında Kayserimizin lezzetlerini Kaytur e, şirketimiz marifetiyle hem konuklarımıza hem Kayserimizin güzel insanlarına hizmet sunumu bağlamında daha önceki hizmetlerde olduğu gibi sürdüreceğimizi ifade ediyorum. İnşallah resmi açılışını çok değerli Cumhurbaşkanımızın yapma yönünde talebimizin olduğunu, ayrıca bitmiş olan havaalanı terminal binasının da yirmi dört Kasım diye bir gün verilmiş. Dün Ulaştırma Bakanımızla beraber iken paylaşıldı. Bu tarihle ilgili tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın programına uyarsa o döneme denk gelecek şekilde çalışmalar sürdürülüyor. Ya da o da hizmete sunulacak. Daha sonraki süreçte Sayın Cumhurbaşkanımız resmi açılışını yapacak. Malum tramvay hatlarımızı da bitirdik. Onlar da hizmete sunuldu. Alternatif yollarımızda, kentsel dönüşüm çalışmalarımızda, şehrimizi mamur etme, kütüphanelerimizde, müzelerimizde, sosyal içerikli çalışmalarımızda, Erciyes Kayak Merkezi'nde, e, malumunuz Yüksek İrtifa Merkezimizde gibi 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 faaliyetlerimizi tamamladık. Tamamlama aşamasında olanlar var. Kayserimiz gerçekten beş üniversitesiyle, yetmiş beş bin genciyle, üç yüz elli bine yakın ortaöğrenim öğrencisiyle, dinamik nüfusuyla daha yaşanılabilir, daha insanların sahipleneceği ve çevre iller de dahil bir cazibe merkezi olarak gönüllerde yer etmeye devam edeceği anlayışıyla tüm kurum ve kuruluşlara ayrıştırmadan bağrımıza basıyor. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyor. Şehrimizin hayırsever insanlarına da minnetliyor. Teşriflerinizden dolayı bir kez daha teşekkür ediyor. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Cumanız mübarek olsun diyorum.